Hardware Plus'tan herkese selamlar. Bugün Aydoğan'la da daha doğrusu bütün ekip olarak da HWP ekibi olarak da Xiaomi'nin 12 ailesinin lansmanına gittik ve fiyatlar da <laughs> dün, evet yani dün fiyatlarımız açıklandı, cihazları da gördük zaten, global lansmanda görmüştük ama fiyatlar birazcık bizi böyle o falan yaptık.
Dün. <laughs> Video yarın yayınlanacağı için dün.
Böyle birazcık yutkunmamıza sebep oldu diyebiliriz yani.
Yani sadece tabii hani burada şeyi söylemek lazım. Evet, Xiaomi Türkiye'nin açıkladığı fiyatlar ama hani nereden <laughs> nereye dedirtti şeylerde. Biliyorsunuz zaten Xiaomi 20'den ne 20'si? Xiaomi 12 <laughs> ailesi artık Mi'yi kullanmıyorlar. 20.999 yani 21.000 lira. Biz orada hatta 1.000 lira indirim yapmışız kendimize hani dalgınlıkla. 21.000 lira olacak.
Evet.
Xiaomi 12 Pro ise 25.000 liradan geliyor. Ha, şey getirmişler en tepe diyebileceğimiz.
Hı hı.
Belki Pro'da 512'liği vardır da her ikisi de 12.256 olarak geliyor.
Tek varyasyonla geliyor.
Bu açıdan baktığımızda 2022'nin ilk amiral gemilerinden biri olan 12 ile 12 Pro'nun fiyatları, bunları gördüğümüzde artık harbiden bir fiyat konusunda nerelere geldiğimizi bir düşünmeye başladık. Çünkü ben şeyi de hatırlıyorum. HWP'ye ilk girdiğim zamanlarda işte vlog vesaire çekerken Ersin abinin 3000 liradan bir telefona fazla verilmez, hani amiral gemi olarak fazla verilmez dediğini hatırlıyordum.
Hı hı.
Hatta o dönemde galiba 2500'den 3000'e çıkarmak durumunda kalmıştı durumlar, şartlar gereği.
Hı hı.
Şimdi 3000 liraya telefon yok. Hani var da yok yani. Hani herkes en azından, evet, hani normal bir kullanıcının günümüz ya da 2022 cihazı yok da yok diyebiliriz.
Yok hükmünde diyelim yani.
Hani eski cihazları 2022 olarak güncelleme falan filan durumları oluyor.
Hı hı.
Ama genel hattıyla global firmaların çıkardığı ürünlerde böyle bir durum yok. Biz de aslında bir tanesi geçtiğimiz sene Çin'de tanıtılan ama globale bu sene giren bir tane geçen sene son iPhone modeli olduğu için iPhone 13'leri ve SE'yi en azından 2022 olarak, bir de bu senenin ilk Türkiye'de satan amiral gemisi olan Galaxy S22 ailesinin de fiyatlarını buraya ekledik ve gerçekten hani birazcık hem nereye gidiyoruz hem de net bir tabirle amiral gemi almak hayal mi diye düşünmeye başladık ki zaten bunu hep beraber tartışacağız.
Hı hı.
İlk çıkan cihaz olan iPhone'lardan başlayalım. Şimdi benim ilk vereceğim fiyatlar ilk çıkış fiyatları olacak. Onlar bir de biliyorsunuz döviz falan böyle coşunca zamlandılar. Hani daha bir sene olmamasına rağmen. İkinci zammı mıydı bunlar? Yok. Aksesuarlara iki kere gelmişti galiba.
İki zam yapıldı, sonra bir zam geri çekildi.
Heh, evet.
Bu şekilde oldu iPhone'larda.
İlk çıktığında iPhone 13 mini 10.999 liraymış. Şu anki güncel fiyatı Apple'ın sitesinden almak istediğinizde 17.499 lira, yani 17.500 lira. Bir iPhone bazında iPhone 13 adını alan en ucuz telefon şu anda 17.500 lira.
iPhone 13 alacağınız zaman ilk tanıtıldığında 12.000 liraya tanıtılan telefon şu anda 19.000 TL. Tabi bunlar hepsi 128 ya da 256 olan minimum versiyonları.
Hı hı.
Pro 16.000'e çıkmış. Şu anda 25.000 lira. iPhone 13 Pro Max ki biz biraz önce fiyatlara da böyle bakarken oha aslında şu an ne güzel alınırmış diyeceğimiz 18.000'e tanıtılmış Pro Max. Şu anda 28.000 lira fiyatı var. Yani 10.000 lira artmış.
Yani tam 10.000 lira yani 6 ayda yani Eylül, hadi Ekim diyeyim, hadi Ekim'de çıktı abi. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Hadi görmüş olduğunuz gibi burada hani 8 aylık bir süreç olsun diyeyim en fazla.
8 ayda bir iPhone 13'ün çıkış fiyatı kadar zam yemiş neredeyse.
Aynen öyle yani 10.000 liralık bir zam inanılmaz.
1000 lira fazlası.
Yani şu anda bir param olacak, 17.000 18.000 lira bir param olacak ve şu anda iPhone 13 Pro Max'e satın alabileceğim. İnanılmaz bir şeymiş gibi geliyor şu anda. Tabii 27.999 lira fiyat etiketini görene kadar yani.
Aynen. Sonrasında Samsung atağa kalktı ve onlar da tabii ki bir güncelleme yaptı.
Hı hı.
Galaxy S22 ailesi tanıtıldığında 128'lik olarak yine yani temel fiyatlara baktığımızda S22 14.500, Plus'ı 19.000, Ultra'sı 23.000 liraya çıkmıştı. Bunlar da fiyatları güncellediler. Hani o güncellediler. Yeni fiyat S22 16.000, Plus'ı 22.000, Ultra'sı 26.000 liraya çıktı ve böylelikle artık 15.000'den aşağı bir telefon kalmadı bu şartlarda, yani en azından Apple ve Samsung kanadında.
Ve amiral olarak yani onu da üstüne basalım yani amiral kısmında.
Evet. Bir diğer yandan amiral gemisi olan ama Huawei'nin biliyorsunuz P60 serisini bu yıl içerisinde belki çıkartır ama çıkarmadı. Şu anda da Eren'in kullandığı P50 Pro 2022 ile beraber Avrupa'ya ve dünyaya açıldı Çin'in dışında.
Hı hı.
Ve Türkiye'ye 19.000 lira P50 Pro, 28.000 lira P50 Pocket olarak geldi. Bu açıdan baktığımızda da Huawei'de de zaten yani hala 15.000 liranın altında amiral gemisi yok. Ha, amiral gemi olarak kabul edebileceğimiz Apple'ın 2022 yılında yaptığı lansmanla iPhone SE geldi 10.999 liraya ama herkesin de oradaki şeyi neydi? Ben SE alacağıma o fiyata iPhone 11 var.
Tabii.
iPhone 11'i tercih ederim ki o fiyata iPhone 13 mini vardı. Hani iPhone 13 alabiliyordunuz aslında eski dönemlere baktığımızda.
Evet, aynen.
Xiaomi'de de ya bunların çok çok üzerinde çıkıyor aslında başlangıç fiyatı olarak şu anda S22 16.000 lira, P50 Pro 19.000 lira, iPhone 13'ün hadi düz iPhone 13'ü alalım 18.999 yani 19.000 lira, Xiaomi 12 21.000 lira, 12 Pro 24.000 yani 25.000 lira. iPhone 13 Pro ile birebir aynı fiyatta çıkıyor.
Evet.
Samsung'da da 1000 lira farkla Ultra'sını alabiliyorsunuz.
Birçok insan şey demeye başladı. Biz ilk videoyu yayınladık. Bu fiyatları ve genel olarak özelliklerini Eren'le beraber konuştuğumuz, bir de onun değerlendirmesi ve full lansman var.
Hı hı.
Lansmanda neler sunuldu görmek istiyorsanız. Fiyatlar artık bu seviyeye çıkmış durumda.
Ya. Yani bir asgari ücreti baz alıyoruz ya hep böyle. Yani asgari ücreti baz aldığımızda 4250 liradan.
Yani 5 değil de en az 4 ay çalışman gerekiyor.
Yani 4
Hani 5 ay çalıştığında aslında parasını ödeyebiliyorsun, öyle diyeyim.
tabii yani 4 kere 5 20 yaptığını düşündüğünüzde hani 5 ay hiçbir şekilde para harcamayacaksınız. Aç gezeceksiniz, <laughs> su içmeyeceksiniz. 20 bin lira para biriktireceksiniz ve bu telefonları alacaksınız. Alınır mı, alınmaz mı bilemiyorum yani. Ama şunu çok iyi biliyorum ki bu fiyatlarda amiral gemisi bir telefon almak bence Türk insanının, Türk kullanıcısının %1'i veya ikisidir Aydo.
Yani.
Yani %1 veya ikisidir yani gerçekten.
Gerçi şeyi çok duyuyorum. Kredi vesaire bazlı hala Apple alanların vesaire, yani genel olarak Apple diyorum aslında, akıllı telefon diyeyim.
Hı hı.
Amiral gemi alanların diyeyim. Sayısı hala fazlaymış ama insanlar artık işte bu bütün dünyanın demeyeyim de dünyanın çok büyük bir kısmının diyeyim. Hani bizim gibi alım gücü düşük, bizden daha düşük kaldı mı <laughs> şimdi bir düşündüm.
Hı hı. Brezilya falan var.
Hani benzer diyeyim hadi, daha düşük demeyelim. Hepsiyle artık benzeriz. Durumlardaki insanlar da bu zorlukları çekiyor ama Avrupa ve Amerika dediğimiz genel pazarlara baktığımızda birçok insan en azından işte S22'yi, iPhone 13 mini'yi, SE'yi, işte düz Xiaomi 12'yi, Amerika dışında P50 Pro'yu almak isterse vesaire rahat rahat erişebilecekleri fiyattalar ki onların pahalı dediği ürünler bu özel seriler, işte Pro Plus, Ultra vesaire gibi ya da Pro Max de orada yüksek fiyatlarda satılıyor ama oradaki fiyat işte adamların asgari ücretinin biraz üstü falan oluyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
O da böyle özellikle 1 terabayta falan çıktığında. Yani son dönemde zaten akıllı telefon almanın çok zorlaştığından vesaire bahsediyorduk ama hatta hani en çok üzüldüğümüz nokta işte orta seviye telefonların üst seviye fiyatlarda, orta üstün ayrı bir kademe olarak çok zor alınacak fiyatlarda çıkıyor olması ve alt seviye, giriş seviyesi dediğimiz cihazların biraz önce söylediğimiz gibi hani şu anda asgari ücretle bir telefon almak istediğinizde istediğiniz her şeyi karşılayabilecek bir telefon alma imkanınız yok.
Yok.
Önceden bu vardı en azından.
Sıfır ya. Gerçekten sıfır.
Hani kendini belki biraz zorlardı, şey yapardın ama o seviyede mesela kamerası çok iyi olsun diyebileceğim bir telefon çok zor bulursun.
Tabii.
Tabii ki aralarda seni tatmin edecek telefon bulabilirsin ama artık yani çok iyi diyebileceğim. Mesela işte şimdi hadi 12 Pro'dan bahsediyoruz.
Çok zor yani.
Xiaomi 12 Pro'dan. Adamlar 3 tane 50 megapiksel koymuş. İşte özel fokusu var.
Çok çok iyi.
8K 25 FPS, 4K 60 FPS HDR çekebiliyor. iPhone 13 Pro zaten şov yapıyor vesaire gibi durumlar var. Sen bunları kullanmak istediğinde farklı bir durum oluyor. Ben bunu neye benzetiyorum? Önceden Ticari bir yatırım yapmak istediğinizde örneğin işte profesyonel bir kameramansanız işte lens fiyatları da arttı, body kitler de arttı.
Hı hı. Onda okey derdin yani.
Hani onda ama şey diyorduk hep. Hani öyle bir söylem vardı. İş için olduğu için sen bunu belli bir şeyde karşılığını alabilirsin. Hani evet olur, orada da fiyat arttı ama aynen.
Tolere edebiliyorsun yani onu.
Hani şimdi ne oldu? İşte ben bu kamerayı alırım 6 aya 1 yıla tolere ederim demek yerine belki 2 yılda tolere etmen gerekiyor.
Mesela.
Senin yapacağın iş yüküne göre. Ya da Mac Pro alacağın zaman, işte iyi bir ışık alacağın zaman, iyi bir farklı bir ürün alacağın zaman, yani senin işinle alakalı bir ürün alacağın zaman buna hep öyle işte stüdyo, işte Mac Studio içinde bu geçerli, farklı farklı ya da işte 3090'lı sistem kuracaksındır.
Hı hı. Mesela.
Bunun amacı senin orada render almak falan filansa denir ki evet bunu belli bir sürede zaten iş için alınabilir. Şimdi bu amiral gemisi dediğimiz telefonlar hep zaten şöyle bir vurgu var. Bu Türkiye lansmanında da gördük. Her telefonların prosunda profesyonellere yönelik telefon diyorlardı.
Evet.
Geçmiş olsun, öyle oldu.
Öyle bir oldu.
Yani işi olmayan bir insanın gerçekten mesela ben şu anda bir telefon satın alacak olsam amiral gemi alamam bir, almam iki.
Gerçekten öyle oldu.
Yani niye alayım? Hani öyle bir şeye gireyim. Bana ne katabilecek? Yani benim o kadar para veriyor olmam, bir yere bağlıyor olmam vesaire bana ne sunacak?
Bir şey sunmayacak yani. Bir de şundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi fiyatlar hazırladıktan sonra aklıma geldi. iPhone 3 mini 10.999'a çıkmış. Yanlış hatırlamıyorsam 699 dolardan çıkmıştı.
Galiba 700 ya da 750 idi.
iPhone SE'nin de şu anda satış fiyatı 10.999 ama onun Amerika'daki satış fiyatı 420 dolar.
749 da olabilir. Yani zaten
Aradaki farka bakar mısınız? Yani 699 dolarlık ürünün bize geliş fiyatı vardı bir. Şimdi 420 doların fiyatı bizde 10.999 oldu. Yani o arasındaki makas nasıl açılmaya başladı ve ne kadar da saydım işte ne kadar ay olduğunu. Yani iPhone 13, 8 ay iPhone 3'ün çıkmasıyla iPhone SE'nin çıkması.
8 ay. Hadi bir de Türkiye'ye gelişi de şeyde de var. Yani ufak da bir fark da var.
Tabii.
8 ay önce iPhone globalde tanıtıldı. Bir ay sonra mı ne geldi? Aslında Türkiye'deki fiyatta 7 ya da 6,5 ay gibi bir süre vardı.
Evet. Tabii yani daha kısa bir sürede ne kadar fiyat makasının açıldığını burada görmüş oluyoruz. Yani Allah sonumuzu hayır etsin diyeceğim ya.
Ha şuna da bir kapatmadan girelim. Mesela şeyde yine görüyorum işte. Xiaomi kendi topuğuna sıkıyor bu fiyatlarla, işte iPhone 13'te şey mi olacak?
Hı hı.
Ha, bir nebze şu var. Evet, Xiaomi artık o adil fiyat ya da rekabetçi fiyattan geçti. Artık hani harbiden iPhone'la S22 ile bu globalde de öyle rakip olacak fiyatlara çıkartıyor ama özelliklerini de ona göre artık çok iyi çıkardı. Mesela Xiaomi 12 Pro'da işte E5 AMOLED 1500 nite çıkan HDR10 Plus, DisplayMate A Plus falan filan böyle, yani şu anda bir ekranda olabilecek her şeyi barındıran bir ekran var.
Hepsi.
Stereo hoparlörü var ama stereo hoparlöründe 4 hoparlör, yani tweeter woofer koymuş adamlar.
Hı hı.
Bir aslında 2+1 gibi bir ses sistemine sahip. Hatta 2+2 mi denir ona, tam şeyi 2 woofer 2 bir tweeter'la gerçekten bir soundbar koymuşlar gibi bir durum var.
Hı hı.
İşte kamerada 3 tane 50 megapiksel var. Bunu deneyen sadece böyle Vivo'nun o Pro Plus vesaire gibi üst seviyelerinde görüyorduk.
Hı hı.
Xiaomi burada onu kullanıyor. Hani tabii ki test edeceğiz, göreceğiz ama Xiaomi de orada artık seviyeyi oynarken ama Türkiye'ye geldiğimizde bunu Xiaomi Türkiye biz işte kar elde etmeliyiz, 20 bin lira yapalım.
Tabii.
İşte Samsung Türkiye'de kar elde etmeliyiz, bunu 16 bin liraya çıkartalım durumu demiyorlar. Tabii ki işin içinde bir kar marjı var ama Türkiye'ye geliş, gümrükteki giriş, sonradan işte bilmem ne vergisi, şu vergisi, bu vergisi falan filan derken zaten neredeyse çarpı 2 oluyor.
Kültür, TRT.
Yani vergisiz fiyatları konuşmamız gerekirse neredeyse
Onun da söyleyecektim aslında ben. Xiaomi kısmına ona bakıyordum zaten ben. Şu anda hani Euro fiyatını baz alacağım. Yani Avrupa fiyatı ne diye baktığımızda 12 Pro'nun fiyatı burada 1049 Euro'ymuş Aydoğan.
12 Pro 1049 Euro'ya bakalım.
Evet.
Hesapla 17 bin lira.
17.000 lira. Yani bunun vergisiz çıplak fiyatı 17.000 lira. Normal standart 12'nin fiyatı ise burada Avrupa'da
Burada aslında çok az da Avrupa'da da bir vergi var.
tabii.
Artık önceden çok onu ekleme çıkarma yapmıyorduk ama vergisi 50 Euro'ysa 50 Euro da bizde aslında şimdi yüksek bir meblaya bile denk geliyor neredeyse.
Evet, hiçbir şey sayılmıyor yani. Aynen öyle. Aynen. 12'nin fiyatı ise burada Xiaomi 12'nin 849 Euro'ymuş Avrupa'daki fiyatı. Ona da bir bakalım.
Ona bakalım.
13.750 lira. Yani aradaki fiyatlar buna.
Şu an 13-15 yani 13-17 gibi fiyatla Türkiye'ye gelseler Pro biraz pahalıymış ama şeyin fiyatı iyi derler 12'nin günümüzdeki standartlarda.
Evet, standart 12'nin versiyonu.
Ama işte baktığımızda bu bazı şeylerin de habercisi bu arada. Şimdi Xiaomi gibi rekabetçi firma, yani rekabetçi fiyat sunmaya çalışan bir firmanın 20 bin 25 bin duyuruyor olması, işte birçok insan için Huawei'nin geçmiş senenin cihazına 19 bin lira fiyat çekiyor olması. iPhone 14'ler gelecek arkadaşlar. Yani böyle bir derdimiz ortaya çıkıyor.
Yani.
Ve iPhone gelecek, farklı cihazlar gelecek. Realme'de GT2 Pro'yu bekliyoruz. İşte bu saatten sonra geleceğini sanmıyorum ama işte Oppo gelebilir, Vivo gelebilir, bilmem ne gelebilir.
Hı hı.
Bunların hepsinin amiral gemi seviyesindeki fiyatları artık 20 bin ve üstü olacağını anlıyoruz. Ya da belki de Huawei bu sene içerisinde Mate'i yenilecek bir amiral gemi telefon belki daha tanıtacak.
O da diyecek ki 25-30 aralığında bir şey çıkaracak mesela yani.
Global bir şey.
Bir de hani iPhone'dan gidiyoruz.
Hani böyle bir dert var.
Yani bu fiyatlarda işte iPhone 30'dan başlar mesela, minisi atıyorum çıkarsa mini 30'dan başlar devam eder de diyemiyoruz. Niye? Çünkü hani 2 gün önceye kadar doların kuruna baktığımızda 20-25 kuruş aşağısındaydı. 2 gün sonra daha yüksek. Şimdi bu kadar kısa bir aralıkta kuruş bazında bile bu kadar döviz yükseliyorsa Eylül-Ekim'e daha kaç aylar var yani. O zamana kadar ne olacak? Döviz kuru ne olacak? İşte o zaman çıktığında atıyorum 20-25 oldu mesela atıyorum dolar. Bu sefer biz iPhone'a diyeceğiz ki 45-50 bin lira diyeceğiz mesela. Yani bunları konuşuyor olabiliriz yani.
Yani şu anda insanların artık en önemli cihazı konumunda olan telefonda Bir şeyleri, iyi bir şeyleri istiyor olmak tamamıyla lüks. Yani iyi bir kamera istiyorsan lüks, iyi bir ekran istiyorsan lüks. Bunların hepsini beraber istiyorsan 20 bin lira. Yani en az 20 bin lira.
Kapı 20'den açılıyor arkadaşlar ya.
Maalesef ki böyle bir durum var. Hani genel olarak bu fiyatların şeylerini de konuşalım dedik Xiaomi'de bu fiyatlar açıkladıktan sonra. Mesela biz de çünkü beklentimiz işte Xiaomi 12, 15, 17 bandında olur.
Hı hı.
Pro'da 20 ya da 20'nin birazcık üstüne çıkar. Ben mesela 20.999 12 Pro olsaydı ha yapacak bir şey yok derdim.
Evet, aynen.
Ama şu an yapacak hiçbir şey kalmamaya başladı ve burada dediğim gibi markalar büyük ihtimalle zaten 21 bin liraya o telefonu çok zor satacağını bildiği için ya biz bunu 21 bin lira yapalım demiyorlar. İndirebilecekleri kadar indiriyorlar ve böyle bir sıkıntıyla karşılaşıyorlar. Bakalım ilerleyen dönemlerde diğer cihazlarda neler olacak ama artık bir şeylerin değişmesi lazım ki biz bunları yine daha erişilebilir fiyatlarda, daha şey olabilir fiyatlarda düşünüyoruz. Çünkü sene başında işte hem asgari ücrette hem birçok insanın, çalışanın maaşlarında belli oranlarda zam yapılmasına rağmen, yani bir artış olmasına rağmen bizim yaptığımız harcamalardaki artış çoktan şu an bizim ya büyük ihtimalle şey olmaya başlayacak.
Gitti.
Bak ben bundan da eminim. Onu da son kez söyleyeyim. Bu önümüzdeki birkaç aydan sonra herkes şeye bir baksa, yani işte geçen sene mesela herkes bir oturup deneyebilir. Geçen sene Mayıs'ta, yani bu ay yaptığınız harcamaları not edin ki büyük ihtimalle kısmaya başlamışsınızdır zaten.
Tabii.
Geçen sene bu Mayıs'ta yaptığınız benzer harcamalarda sizin cebinizden ne kadar çıkmış, şimdi ne kadar çıkmış? Şimdiki aldığınız zamlı paranızla paranız ne kadar değerli? Geçen seneki zamsız, yani bir önceki işte 2020'den 21'e geçerkenki aldığınız zamla paranız ne kadar değerli? Onu görün çünkü rahmetli Berkin abi hep şey yapardı. Her ay aldığı maaşın o anki dolar karşılığını yazardı ve hani işte sonuçta sektörde yıllardır çalışan bir insandı.
Hı hı.
Ben hani işte farklı yerlerde çalışıp ya da yıl içerisinde aslında gelirimi arttırıyor olsam da dolar olarak ya değişmiyor ya da düşüyor diyordu. Şimdi iyice nanay olmuş durumda diyeyim en temiz şeyle. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin diyelim.
Çok haklısın.
Böyle bir şeyi de konuşalım dedik hem Xiaomi'nin hem diğerlerinin. Sizler de kendi düşüncelerinizi hem Xiaomi 12, 12 Pro hakkında hem de bu güncel amiral gemileri hakkındaki düşüncelerinizi yazın. Sadece tabii ki bu değil. Hani birçok şeyde fiyat arttı. Her şeyde fiyat arttı hatta. Ama biz biraz daha hani burada telefon özelinde konuşmuş olduk. Bu arada şimdiden söyleyeyim. Yavaş yavaş herhalde biz incelemelerde fiyat bilgisine de kenara bırakmak lazım. Çünkü bir telefonun 20 bin lira olduğunu düşünerek anlatmakla o telefonun özelliklerini deneyimleyip size neler sunduğunu anlatabiliyor olmak arasında artık bizde de bir psikolojik açısından fark olmaya başladı. O yüzden büyük ihtimalle biz de fiyat işini anlatmayı bırakırız, açıklamada falan yazarız diye düşünüyorum.
Muhtemelen.
Ben bakalım.
İyi, o zaman bu şekilde videoyu da bitirelim. Siz de dediğimiz gibi amiral gemisi telefonları hakkındaki yorumunuzu yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.